Değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tarlanın kenarında kendi kendine biten, bazen hor görüp yolduğumuz o güzelim semizotunun aslında ne büyük bir şifa hazinesi olduğunu anlatacağım. Biz onu yabani ot sanırız ama içinde ne kıymetler saklıdır bir bilseniz. Bakın, sadece 100 gram semizotu, günlük C vitamini ihtiyacımızın neredeyse 1/3'ünü, gözlerimizin nuru olan A vitamininin ise 1/4'ünü tek başına karşılar. Kalorisi deseniz neredeyse hiç yoktur. Ama asıl marifeti o balıkta aradığımız kıymetli omega-3 yağındadır. Ispanaktan tam 8 kat daha fazla omega-3 barındırıyor içinde. Atalarımız ne ilaç bilirdi ne de pahalı takviyeler. Bahçelerinde ne biterse onu yer, turp gibi olurlardı. İşte sırrı bu. O hor gördüğümüz, kıymetini bilmediğimiz otlarda Rabbimin bize sunduğu en büyük şifa gizlidir. Sofranızdan bu nimeti eksik etmeyin, hem bedeninize hem de cebinize berekettir, şifadır.